Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu seferki ürünümüz ise Motion Wire'ın B serisi olan, yani Geekvape ürünlerde kullanılan coil'i. Bununla bir sarım yapacağız. Aslında ürün hazır bir kere sarılmış geliyor. Yani şöyle aslında hazır sarılmış gelmiyor da hani ben ilk şey alacağım için bana sarılmış bir şekilde geldi. Büyük ihtimalle size o şekilde gelmeyecektir. Kendi isteğiniz üzerine saracaksınızdır. Hemen kutu içeriğimizle başlayalım. Nelerimiz var kutu içeriğinde? <clears throat> Ondan sonra da bir hemen hızlı bir sarım işlemi yaparız ve videomuzu sonlandırırız. Şöyle sarılabilir coil'imiz çıkıyor. Dediğim gibi pamuklarımız var. 3 tel pamuk çıkıyor içerisinde, hepsi beşerli. Şurada aynı şekilde tellerimiz var. Sarım tellerimiz 1.2, 1 ve 0.8 ohmluk içerisinde ikişer adet tel bulunan paketlerimiz çıkıyor. Şöyle sarım aparatımız var. Kutu içerimiz bunlardan ibaret arkadaşlar. Şimdi şu ürünlerimiz şöyle dursun. Hemen şu coil'imizi içini ilk önce bir temizleyeyim. Hem de temizleme kısmını da görmüş olalım. Şimdi bu ürünün arkasında gördüğünüz gibi pinimiz var. Pin konnektörümüz. O-ringleri vesaireyle her şey hazır bir şekilde geliyor. Şu içerisinde bir pamuğumuz var. Bakın çıkan pamuk. Tek tek sarımlık bir pamuk. Yani bunun etrafında tek sarım var kısacası, öyle diyebiliriz. Şimdi şuradaki plastiğimizi çıkartalım. Bu arkadaşı da buradan şöyle çekerek çıkartalım. Şimdi bana gelen sarım da kaçlıymış bu? Bir bakalım. 2, 3, 4, 5'li mi? Daha fazla sanki. Bakayım bir. Şimdi şu kısma bakalım. 3, 6 pamuk var gibi. Yani 3'ü 2'ye bölerek yapmışlar. Evet. Şimdi bu da çalışma alanı birazcık daha geniş olduğu için diğer coil'lere göre, biliyorsunuz diğer coil'lerin çalışma alanları daha küçük. O yüzden tabii daha kalın bir çalışma gerekecek bunun için. Ama bunun içerisinden çıkan coil şöyle 0.6 ohmluk coil bu arkadaşlar. Ama bunda MTL içim sağlayabildiğiniz için de MTL coil ile de sarım yapabiliyorsunuz. Bu coil'lerden de ayrıca verdiğim linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu normal bir DL içime yakın olan coil'i. Bunlar normal MTL coil'leri. Şimdi bu arkadaş böyle dursun. Şuradan bir pamuğumuzu alalım. Şunlar şöyle kenarda kalsın. Bunlar artık kullanılmaz, çöp oldu. Şurada parçalarımız dursun. Şuradan da kendimize bu sefer 1.2'lik bir coil alalım.
Bir tane 1.2'lik coil'imizi aldık. Şimdi diğer ürünlerde hatırlarsanız genelde <clears throat> şey yapmıştık. 2 sıra pamuk almıştık. Bunda kalın olduğu için 3 sıra pamuk alacağım arkadaşlar. Düzgün oturması için. Şuradan hemen 2 sırasını bu arkadaşın şöyle alıyorum, ayırıyorum. 3 sıra pamuğum var burada. Bu arkadaşı 2'ye katladım. Yani 6 sıra olmuş oldu böylelikle pamuk. Telimi oturtuyorum hemen. Sarım aparatımı aldım. Ve bunu kapattım. Bu arkadaşı buraya oturtuyorum. Bu işlem tamam. Şurada alt kısma geldim. Bir tane telimi, şurada gördüğünüz bir tane teli kenara ayırdım. Plastiğimi takıyorum. Hop, oturtamadım. Tamam. Plastiğimi oturttum. Bu arkadaşı da kenara çektim. Pinimi aldım. Pin konnektörümü buraya oturtuyorum. Çıkan fazla coil'leri kenarlarından kesiyorum. Aynı şekilde burada da yapıyorum o işlemi. Alt kısmımı düzgün şekilde bitirdim. Sıra geldi bu kısma. Fazla çıkan pamuğumu aynı mantıkla buradan alıyorum. Buradan da 3 sıra var. 3 sıra kalın olabilir. O yüzden şuradan bunun 2 sırasını alacağım. Şunu, şu 2'yi keseceğim. Tek sarım yapacağım etrafına. Tamam. Bunu bu arkadaşın etrafında çevirdim. Tamam. Sonra bu arkadaşı çıkartıyorum buradan. Ve Coil'imi sardım. İşlem tamam. Sonraki işlemimizde tabii ki ürünümüzü ilgili pod cihazımıza takıp denemesini yapmak. Yani ürünle ilgili sarımda anlatabileceğim başka hiçbir şey yok. Bu kadar basit. Çok çabuk bu ürünlerin sarımını yapabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi her sarımda da el alışkanlığınız artacağı için daha iyi bir sarım yapacaksınız. Ve kullanacağınız pamuğu da işte sararken 3 mü kullanayım, 2 mi kullanayım? Bir önceki videolarda da bahsetmiştim. Bu şekilde kendinize uygun olan sarım şekli, metodu veya içim kalitenize göre bu daha iyi dediğiniz uygunluk seviyesi neyse onu bularak kendiniz en iyisini yapacaksınızdır diye düşünüyorum. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.